Evet arkadaşlar, bugün e, S Q L Server kullanarak iki tabloda oluşan bir tablomuzu ilişkisel tablo şeklinde hem veri tabanını hazırlayacağız hem de bunu C Sharp üzerinden çağıracağız ve uygulamayı gerçekleştireceğiz. İlk önce sorumuzu bir inceleyelim. Sorumuz spor isimli bir veri tabanı üzerinde takımlar ve futbolcular isimli tablolar bulunmakta. Takımlar tablosunda takım I D'miz bu birincil anahtar olarak otomatik artan olarak ayarlayacağız. İkinci takım adımız, takım kurucusu ve takım stadı olarak gerçekleşmekte. İkinci tablomuz futbolcular tablosu. Bu tabloda futbolcu I D otomatik artan, takım I D'miz olacak. Bu I D'miz birinci tablodaki takım I D ile eşleşecek ve tekrarı engellemiş olacak. Diğer alanlarımızda F adı, F soyadı ve doğum tarihi olarak <clears throat> geçerli olacak. Şimdi ilk öncelikle hemen S Q L Server'da veri tabanımızı oluşturalım. S Q L Server'ımızı açmıştık. Hemen New Database ile işlemimize başlayalım. Veri tabanımızın adı spor olacak. Buradan veri tabanımızı işaretledikten sonra veri tabanımızı oluşturduk. Şimdi veri tabanımız için gerekli olan iki tane tablomuzu oluşturacağız. Birinci tablomuz, evet şimdi tablomuzu oluşturacağız. İlk tablomuz takımlar tablomuz. Hemen tablomuzu oluşturalım. New Table'la tablomuzu oluşturacağız. Tablomuzun alanları, hemen şuradaki alanlarımıza bakalım. Takım I D'den başlayacak. Birinci alanımız takım alt tire I D, türü int olacak. Hemen bu otomatik artan olacak. Aynı zamanda birinci anahtarımızı işaretleyeceğiz buradan. Buradaki hemen increment özelliğini birer birer artar şekilde ayarlayacağız. İkinci alanımız takım adı. Takım adı nvarchar elli olarak normaldir. Takım kurucusu elli. Takım stadı nvarchar elli olarak yeterli. Tablomuzu hemen kaydedelim. Tablomuzun ismi takımlar tablosu. Burada Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz. İlk tablomuzu tamamladık. Şimdi ikinci tablomuzu oluşturalım. İkinci tablomuz futbolcular tablomuz. Tablomuzda futbolcu I D, takım I D, F I D, F soyadı ve F doğum tarihi olacak. Hemen birinci alanımız futbolcu alt tire I D olacak. Alan türümüz int olacak. Yine birinci anahtarı buraya işaretleyeceğiz. Otomatik artan özelliğini aktif edeceğiz.
İkinci alanımız, birinci alanımızda bağlantıyı kuracak olan alanımız olacak. Buna takım I D diyerek eşitleyebiliriz ikisini. Şimdi diğer özelliklerimizi girelim tablomuzun. Adı ve soyadı alanlarımız var. F adı, nvarchar, bunu yirmi olarak girelim. F soyadı, nvarchar yirmi. yirmi karakter bizim için yetecektir. Ve en son doğum tarihi bilgisini ekleyelim. Bunu nvarchar yapalım. Şimdilik bunu date time yapmamıza gerek yok. Bu bizim için yeterlidir. Bu tablomuzu da kaydedelim. Böylelikle iki tablomuzu da oluşturmuş olduk. Tablolarımızda şu an herhangi bir bilgi girişi yok.